Burada bir gözleme yemiştik. Kaçtı?
yirmi beş miydi? Öyle bir şeydi.
Öyle bir şeydi, evet. Hatırladım. Ve şok oldum.
Niye?
yirmi beşe bir gözleme.
Ee, gözleme işte.
Evet Ahmetciğim, kocacığım.
Yorum mu istiyorsun?
Evet, bugün bugünkü yorumunu alayım.
Yapayım mı yorum?
Sen ne söyleyeceksin oğlum?
Her sene insanlar fuzuli yere harcadıkları parayı, sigaraya, içkiye, boş işlere harcadıkları parayı veya bir sürü kıyafeti varken dünya kadar daha giymeyeceği kıyafetlere vereceği parayı toplasalar dünyanın yarısını her sene gezerler.
Ayasofya. Bir gün gelelim ya, şu Ayasofya'nın içini merak ediyorum. Su.
Ve Sultan Ahmet.
Sen de bir Ahmet'sin <laughs> sonuçta.
Benim. <laughs> Sultan Ahmet. Sultan Ahmet görmek isteyen bana bak.
Sultan Han.
İşte Sultan Ahmet.
Mahmut sen de.
O da Sultan Mahmut.
Sultan Mahmut.
Sultan birinci Mahmut.
Birinci Mahmut nasılsın?
Ve biberonu. Ayasofya İstanbul'un en eski tarihi yapısıdır.
Hı. İlk bu mu yapılmış yoksa Sultan Ahmet mi?
Yok, Sultan Ahmet çok yeni daha. Sultan Ahmet dört yüz yıllık.
Yeni mi?
Ayasofya yaklaşık iki bin yıllık.
Hı.
Kilise olarak yapılmış Roma İmparatorluğu döneminde.
Evet.
Yapıldığı dönemde dünyanın en büyük katedral seviyesinde kilisesiymiş.
Evet.
Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethettiğinde burayı camiye çeviriyor. Minareler o dönemde iki tane olarak yapılıyor. Sağ tarafında Hürrem Sultan Hamamı var. Kendi adına yaptırdığı Kadınlar Hamamı.
Hmm.
Daha sonra buna Cumhuriyet döneminde erkek bölümü de eklendi. Yine Hürrem Sultan Çeşmesi.
Çeşmesi.
Ağaç, ağaç.
Ağaç. Bu bir çeşme Mahmut.
Burayı camiye çeviriyor. İbadete açılıyor. Cumhuriyet döneminde Atatürk ve İsmet İnönü dönemlerinde ibadetten yoksun bırakılıyor. İbadete kapatıyor.
He.
O günden beri de burası hala tadilatta, tamirat yapılıyormuş gibi gözüküp müze adı altında dini ibadetlere kapalı bir şekilde tutuluyor.
Ha.
Allah burayı ibadete kapatanları cehennemden hiç çıkarmasın.
Amin. Mahmut, senden bir bilgi alalım oğlum. Sen ne düşünüyorsun?
Bunun haricinde burası, bu alan Roma İmparatorluğu döneminde
Evet. Hı.
o meşhur gladyatörlerin işte atlarla yarış yaptığı, birbirlerini harmanladığı, kesip doğradığı, halkın da bir yavan ekmek uğruna ola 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 diye bağırıp çığlık attığı
Hı.
bir alandı.
Evet.
Sultanahmet Camii'nin olduğu yerin hemen yan tarafı Roma İmparatorluğu'nun sarayı bulunuyordu. Şimdi orada öyle bir şey yok.
Hı.
Tabii Sultan ikinci Ahmet olması lazım. Yanlış da olabilir, üç de olabilir.
Kaç tane Sultan Ahmet var?
üç. Ya iki ya üçüncü. altı tane minaresi var. Aslında bunun esprisi şuydu. Caminin altı minaresi olmayacaktı.
Hı.
Altından bir minare istemişti.
Ha.
Yekpare altından bir minare istiyor padişah.
Hı. Evet.
Ama caminin mimarı yanlış anladığını zannederek kendi aklınca altı tane minare yapıyor.
Altı tane. Ha.
Cami oğlum, cami.
Cami cami. Şu var ya hani yanında.
Orası türbe. O da işte bu camiyi yaptıran ya ikinci ya üçüncü Ahmet, unuttuğum için.
Çocuk. Ha, onun türbesi mi?
Onun türbesi. Allah mekanlarını cennet eylesin.
Ha.
Ma- Mahmut.
Hüdayi Hazretleri'nin eee, zamanında işte onu çok seven padişah, meşhur padişah bu.
Ha.
Mahmud Hüdayi Hazretleri'nde Sultan Ahmet Camisi'ne baş imam yapmıştı.
Bu.
Hani padişahlar ardın sıra yürüsün dediğinde pa- padişah atını Mahmud Hüdayi Hazretlerine verip de onu atta bindirip kendisi atın eğerini taşımış olan padişah.
Şurada. Ha. Anladım.
Alman çeşmesi bu.
Çeşmemiz meşhur.
Bu Alman çeşmesi mimarı Alman olduğu için Alman çeşmesi olarak kaldı.
Bunu da yakından çekeyim.
Özel bir yapı.
Nesi özel mesela?
İşçiliği tamamen e, Alman mimari sanatına uygun.
Ha, içi, içerisinde. Güvercinlere bak ha, üç tane.
Yani kubbe şekli, mesela bizdeki kubbe şekli böyle değildir. Dikkat edersen e, katedrallerde, büyük kiliselerde kullanılan kubbe tarzı. Moskova'ya gittim mi bilmiyorum.
Onun içi altından mı?
Altın varak.
Varak mı?
Evet ama sonuçta altın işlemesi.
Ha. Bir de beklesenize. Dondum burada. Şu yaprakların sararma olayını seviyorum ha.
Aslında anlayana ibret.
Anlatmaya başlayacağız.
Bak şimdi. Bazı ağaçlar var.
Başlayalım bakalım. Hı.
Bak yemyeşil.
He.
Bazıları sararmış.
Hı. Evet.
Şimdi ben bunu şeye benzetiyorum. Dünyayla, dünyalık yaşayanlarla
Hı.
kafasını kullanıp ahirete, Allah'a hizmet edenlere benzetiyorum. Yapraklarını döküp yenilenen ağaçlar
Hı.
sürekli dünyaya gelip hayatını tamamlayıp ölüp giden insanlara, bu sürekli yeşil olarak kalanlara da Allah yolunu seçip iki cihanda da kendini kurtaranlara benzetiyorum.
İnsanlara mı? Hı. Hı. Ha.
Sürekli yeşil kalanlar az, fazla değil.
Dikkat et. Hı.
Onlar azınlıkta. Çoğunluksa hep yaprak dökenlerdir.
Yani.
Cehennemlikler çoğunlukta. Cennetliklerse azınlıkta. Ama yok değil. Her zaman var.
Tabii. Bak.
<laughs> Gelişe bak ha. Oo.